Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G ilk bölümüm olacak arkadaşlar. Başka telefondan oynuyorum. Bu ilk P U B G videom olacak arkadaşlar. İnşallah diğer telefonlardan da çekerim. İlk P U B G videom. Çok izlenirsek, abonemiz artarsa tabii bu serinin devamı gelir. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Silah bulamadık. Biz de bir yere düştük ama. Şimdi nereye gidelim? Okula gitmemiz lazım bizim. Ders göreceğiz. Sınavlar var. <laughs> Silah bulmamız orada çok silah çıkıyor. Şimdi silah bulamadık. Kötü son oldu. Başka nereden çıkar silah? Şöyle ilerleyelim. Az daha ilerledikten sonra geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim birisi gördü. Silah tam buldum. Şimdi bir yerden gelecek ama bu. Sıkışı bölebilirim. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Geber. Allah rahmet eylesin. Evet, birinci adamımızın hayırlı uğurlu olsun. Efsane. on kırk beş. Bu silahı ben eskilerden çok seviyordum. Dürbün yok. Şimdi oraya çıksak insek olmaz. Şuralara falan bir gidip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi. Eskilerden hep beş falan yapıyordum. beş adam öldürüyordum. Şimdi Şimdi yeni önceden de oynamıştım. Yüklediğimde birinci seviyem daha. Birisi var. Evet, ikinci adımız hayırlı olsun. Al abi. Uy, çok iyi loot. Şunu ver. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Evet, ikinci adamı öldürdük. Ta orada da var birisi.
Kaçma, gel buraya. Evet, ikinci, üçüncü adamımızı da öldürüyoruz arkadaşlar. Araba falan da var. Gelmişler buraya. Nerede? Tamam. Çok şey var burada bugün. Bugün yani araba. Bu da iyi lootmuş. Evet şimdi. Şöyle içeri girelim. Evet, silahlarımız da var, mermilerimiz de var. Şimdi okula doğru gidelim arkadaşlar. Bayağı bir şey var. Bugüye bineceğim. Hemen. Ses de çok iyi. Evet. İlerleyelim. Evet arkadaşlar geldik. Kapatalım. Okulda ben bir keresinde arkadaşlar eskilerden tam on adam falan öldürdüm. Galata Kulesi'nin orada. Böyle güncellemeler falan gelince şöyle bakalım. İn. Şu Bugatti'ye bir minsek. Uf. Allah dört yüzde basardık. O M dört on altı. Maalesef bunu feda edeceğim. M dört on altı daha iyi. Baksanıza. Daha mantıklı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için yüz like falan istiyorum arkadaşlar. İlerleyelim. Temiz.
Bir şey düşse, tut düşse çok iyi olacak. Gidelim. Bunlar da iyi de. Temiz. Bas. Burası da iyi. <clears throat> Güzel gidiyoruz. üç kill. Birisi daha geldi. Sesini duydum. Aha orada geçti. Ben bunu sıkıştıracağım. Gel. Gel. Hadi. Sürpriz. Evet arkadaşlar, ne yap? Bot galiba bu. Nereye sıktığını bilmiyor. Kral gibi gidiyoruz abi. dört leş. Temiz. Şeye de bakacağım da kapanıyor. Galata Kulesi'ni. Çok temiz. Son mermilerimizi sıkalım da. Birisi vardır. Yok. O zaman Galata Kulesi'ne doğru gidiyorum arkadaşlar.
İlerleyelim. Arkadaşlar bir yerden silah sesi geldi. Bu sesi bir duysam. Bana bir ses geldi de. Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Shelter'ın oralara falan gitmemiz lazım. Ama geride de kalan insanlar da var. Bat. Bas. Botlarla V S atıyoruz. Adam gibi birisi gelmiyor karşımıza. Bisiklet yok. Kar doksan sekizde çıkıyor da ama. Mazot bitti. La. Evet, kötü son. Şuralardan hemen mazot bulalım. Hemen ilerleyelim. Ben hemen arkadaşlar mazot bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, yakınlarda bir araç buldum ve hemen ilerliyorum. Ne oldu lan orada? Birisi vardı orada. Aha. Bas, bas. Tam karşımda. Bas. Evet, yuppi. Arabayla ezdim. Geber. Evet arkadaş, son yolculuk. Ama öyle, ölebilirim. Lan. Adam var, adam var. Bu da öldü. Ben iki adam öldürdüm. Üst üste. Bandajımızı yapalım. Ne oluyor lan?
Hemen bandaj yapalım. üç adam öldürdüm ya. Geride kalan insanlar var. Basalım. Bak ya Allah. Ya bak ne dedim? Kar doksan sekiz birisinden çıkar dedim. Çok şanssız abi. Hemen çıkartalım şunları. Loot arkadaşlar çok iyi oldu lootumuz. Efsane bir loot. Onunkine bakmayacağım. Ne kadar şanslısınız. Dürbün de çok iyi. Şimdi gidelim. Bir güzel yer bulup oturacağım, bakacağım şöyle. Şu bandajı yapalım. Şu kar doksan sekize bakmak istiyorum. Güzel. Ama az daha dürbün işi olsa dört çarpılık olur bak. Heh, böyle daha iyi. Az. Leş. Arkadaşlar drop indi. Hemen onun yanına gidiyorum. Görüyorsunuz. Sakın almayın sakın. Arkadaş gruplarımdan alıyorlar ya. Hayır almasın. Aferin alma. Ne çıktı? Bir de A V M çıkıyormuş. Groza. Groza. Groza çıktı arkadaşlar. Ben bunu maalesef Groza'da almayacağım be. Kar doksan sekiz. Eğer diğer bölümde çıkarsa arkadaşlar Groza ile oynayacağım. Şimdi Kar doksan sekiz çıktı.
Evet, kavga var. Gidelim. Groza'da da çok iyi de mermi yok. Yani yüz iki yüz mermi falan olsa. Nerede lan onlar? Gidelim. Tokilere falan gidelim. Aha. Adam. Beleş adam. Evet, sekiz leş. Normal loot. Tokiler de çok tehlikeli ya. Sağdan ses geliyor. Aa. Pırt. Evet, bu da öldü. dokuz leş. Seni Kar doksan sekiz de öldürdü. Kar doksan sekiz tam oradan. Bir tane daha. Aa, birisi geldi. Orta loot falan bu. Abi ses geliyor. Tam on, on leş bir adam kaldı. Burası birisileri gelmiş. Arkadaşlar şimdi çatıya çıkacağım da. Çatıya çıkamayacağım çünkü şeye gitti. Tam on üç kişi kaldı. Şöyle güzel bir yere geçmemiz lazım. Ay, birisi geliyor. Kavga var, kavga var. Kavga var. Loot düştü. Selam.
Evet, aldım. Evet, on iki leş yaptık. Arkadaşımızı kurtardık. Şu an üç tane adam ölür en an hızlı olarak. Hemen lootlarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, bir kişi daha öldürdüm. Bunun lootuna baktım. Kısmet hadi sana kalsın. Bayağı bir tam on iki tane adam öldürdüm. Tam on, on dokuz dakikada. Geberin. Gelir misin? Evet, kazandım arkadaşlar. Hemen koyalım. Ne oldu? Yuppi. Evet arkadaşlar.